Abi, Ali Rıza Bey geldi.
Alır mısın?
Teşekkür ederim.
Bu akşam bir davet verilecek. Bu davetin iki anlamı var. Birincisi, dimdik ayakta durduğumuzu ve düşmanımızı yok ettiğimizi herkese duyurmak. İkincisi, sana verdiğimiz makamı bütün aleme ilan etmek. Bu akşamdan itibaren sen artık bizi temsil edeceksin. Ve bundan böyle atacağın her adımda bu sorumluluk duygusuyla hareket edeceğine inancım tam.
Özel hayatım dışında atacağım her adımda bu sorumlulukla hareket edeceğime emin olabilirsiniz.
Senin artık bir özelin yok. Sen artık tek başına bir adam, bir şahıs değilsin. Biz uluslararası büyük ticareti yürütürken sen bizim yerimize aleme çeki düzen vereceksin. Sokaklarda başı bozukluk olursa, gruplar arasında çatışma çıkarsa, dengeler değişir, kan gövdeyi götürürse bu dikkat çeker. Emniyet operasyonlara başlar ve bizim ticaretimiz zora girer. Senin vazifen sokaklarda bizim tahsis etmiş olduğumuz düzenin hakim kalmasını sağlaman. Bizim için çalışan kim varsa başı dara düştüğünde yardım edeceksin. Bize baş kaldırmaya cüret edenin de başını koparacaksın.
Teyzem biraz olsun rahatladı. Sen nasılsın? Daha iyi misin?
Sen nasıl böyle bir şey yapabildin Halide? Burak'a nasıl böyle bir vaatte bulunabilirsin?
Derya, İnsan sevdiği için her şeyi göze alır.
Burak sana istediğini verse ona evet diyecektin öyle mi?
Derya, öyle bir şey yok. Ama benim düştüğüm gibi bir çaresizliğe düşersen, onsuz yaşayamayacağını düşündüğün insan için her şeyi göze alırsın.
Sen kendi sevdiğin adamın hayatı için Burak'ı tehlikeye attığının farkında mısın?
Ali Rıza senin hayatını kurtardı. Biz burada böyle rahat rahat konuşabiliyorsak, önce babamı, sonra da seni kendi hayatını hiçe sayarak kurtardığı için.
Artık Burak'tan uzak durmanı istiyorum.
O konuda endişelenmene gerek yok. Sen Burak'ı uzak tut yeter.
Merak etme, ben artık bundan sonra hep Burak'ın yanında olacağım. Artık ne ona yanlış yapılmasına ne de onun yanlış yapmasına izin vermem.
İyi.
Anne, geldiler.
Acele etme oğlum, dur. Aslı gel al kızım çantayı. Dur oğlum, yavaş.
Oğlum dikkat et, yavaş.
Yaslan bana gel.
Gel gel, börek yaptım sana. Anneminki gibi olmaz ama hastane yemeğinden iyidir.
O enişte yaşadık vallahi, yürü.
Dur yaslan bana dur.
Oğlum yavaş, dikişlerin açılacak. Dikkat et birazcık.
Ya iyiyim ben, bir şey yok ya.
Dikkat et. Gel. Gel. Oğlum sen gelmiyor musun?
Biraz işim var, halledeyim geleceğim anne.
Ali Rıza. Kendine dikkat et oğlum. Allah'ım sen koru.
Geçmiş olsun. Çabuk çıkmışsın, biraz daha kalsaydın hastanede.
Oğlum ben Mert kadar genç değilim ama senin zannettiğin kadar da yaşlı değilim. <laughs> Ay. Atlattık işte.
İtiraf et. Olanları duyduktan sonra yerinde duramadın değil mi?
İlk tuğlayı duvardan çektik. Kimseye zarar vermeden Burak'ı devirmen az şey değil.
İki kurşunla çözdük meseleyi diyorsun yani.
<laughs> Çatışmada kurşun sayılmaz Ali Rıza.
Esas bundan sonra başlayacak kurşun yağmuru. Bu geceki davet çok önemli. Yeraltı dünyasının anahtarını sana verecekler. O dünyanın cazibesine kapılmamak zordur.
Ben o dünyanın altını üstüne getireceğim. Hiçbir şeyin cazibesine kapılmam, merak etme.
Senin ne kadar kararlı olduğunu biliyorum. Ama boşuna yeraltı demiyorlar. Karşına ne çıkacağını bilmiyorsun. Karanlık olduğu kadar parıltılı, ışıltılı da bir dünya. Güç, zenginlik, kadın. Şimdi bir zaafını açık ettin. Bütün düşmanların öğrenecek açığını.
Halide artık benim zaafım değil. Güç verenim.
Oğlum, bak bana ilk geldiğinde aklında bir tek şey vardı, intikamın. Şimdi iki oldu. Bir noktadan sonra bu girdiğin yol sana ikisinden birini tercih etmeyi dayatacak. Seni şimdiden uyarıyorum. Başına gelecekleri bil.
İkisinden de vazgeçmem. Bu saatten sonra kimse bana tercih dayatamaz. Artık tercihleri ben belirleyeceğim.